Evet, otomatik kümes kapısı projesinden devam ediyoruz. Şimdi L D R'yi kullanarak bir MOSFET transistör kullanarak bir L E D'i yakıp söndüreceğiz. Daha sonrasında bunu iki yüz yirmi volta bağlı bir masa lambasına da bağlayarak bir masa lambası yapabiliriz. Örneğin karanlıkta kendisi otomatik devreye giren bir masa lambası ya da bahçeniz varsa, eviniz varsa otomatik karanlıkta devreye giren bir ışıklandırma yapabiliriz. Ya da on iki volt bir led ampulle de yapabiliriz. İkisinden birini isteğe göre deneyebiliriz. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle kamera çekiyor sanırım. Şu direncimiz, ama nasıl direncimiz? Foto direncimiz. Foto direnç. Şu ucunu getireceğiz. G N D'ye bağlayacağız. Yani şu L D R'imizin bir ucunu şöyle G N D'ye bağlayacağız. Bir ucunu da getireceğiz şöyle potansiyometreye bağlayacağız. Şöyle yapayım, daha anlaşılır olur. Şöyle iki ucunu kısa devre yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. O size kalmış. Şöyle beş volt gerilim uygulayacağız. Artı beş volt şu ucundan, bir ucundan gerilim olacağız, uygulayacağız. Ve potu çevirerek ayarlama yapacağız. Daha sonra şuradan geleceğiz. Şöyle. Şu, şurayı biraz daha şöyle kaldırayım. Ve buraya MOSFET'imizi koyacağız şöyle. R, F, R, F, I R F Z kırk dört N. Şöyle üç tane bacağımız var. Gate, drain ve source bacakları. Şu ucu getirip şuraya bağlayacağız arkadaşlar. Şuraya şu direnci koyacağız. Şu direnci koyacağız. Ve şuraya da geleceğiz, L E D'i bağlayacağız. Şuraya artı beş volt uygulayacağız. Yani şu uzun bacağı artı beş, beş volt uygulayacağız. Akım buradan gelecek. Ve şuradaki source bacağından, yani şuradaki üçüncü bacağından G N D'ye gidecek. Ve L E D'imizi yakıp söndüreceğiz. Şimdi devreyi kuralım. Şöyle yerleştirdim devreyi. Şurayı biraz daha çekeyim. Şu artı ucumuz, şu eksi ucumuz, pot, şöyle MOSFET transistör.
Şimdi aynı şuradaki gibi L D R'nin bir ucunu eksiye bağlıyorum. Diğer ucunu poda bağlıyorum. Bir ucunu şöyle poda bağladık. Podun diğer ucunu getiriyorum şöyle. Artı kutba bağlıyorum. Ve ikisinin arasından L D R ile şu L D R ile podu ortak noktasından, yani podun şu en, en baştaki bacağında, şu en baştaki bacağında, yani L D R'nin bağlı olduğu bacağından transistörün şuradaki gibi gate ucuna bağlıyorum. Şu noktaya bağlıyorum. L E D'imin uzun bacağını artı kutba bağlıyorum. Şöyle bunu da getiriyorum. MOSFET'imin orta bacağına dirençle birleştiriyorum. Ve MOSFET'imin şu kısmı da kurduktan sonra artık şu kısım kalıyor. Yani en sondaki yazılı kısımdan baktığınız zaman en sağdaki bacak source bacağı. Bunu da getiriyorum. Eksi kutba bağlıyorum. Bakın şimdi karanlık yaptığımız zaman L E D'im yandı. Bunda ayarını şöyle yapıyorsunuz. Mesela belli bir yerde ışık L E D yanıyor sürekli olarak. Şöyle göstereyim. L E D sürekli yanıyor. Hafif hafif saat yönünde potu çeviriyorsunuz. Şöyle tam ışık söndüğü, tamamen söndüğü anda bırakıyorsunuz. Ve artık karanlık yaptığınız zaman hızlı bir şekilde tepki verip L E D'i yakıp söndürebilirsiniz. İkinci bir şey, potun bir, bir bacağını şöyle söker, eksiye bağlar. L D R'nin de bir bacağını söker artıya, yani kutupları tam terse çevirirseniz bu sefer karanlıkta söner, ışıkta yanar. Yani tam tersi olur.